Oğlum Londra harika bir yer. İngilizceyi falan da bayağı geliştirdim zaten. Bir sürü de yabancı kızla tanıştım. Face'ten falan konuşup duruyorum.
Hatalarımızı, ayıplarımızı, korkularımızı örtbas etmek için yalanlar söyleriz.
Kudret abi, Zeliş abla gelip fotoğrafları alabileceğini söylüyor. Artık onun için hiçbir önemi yokmuş. Sen de istemiyorsan fotoğrafları yırtıp atacakmış.
Bazen istemeden, bazen de bile isteye bizi üzenleri incitmeye çalışırız.
Keşke babam da burada bizimle yaşasa.
Bazen amaçlarımıza ulaşabilmek için her yol mübah görünür gözümüze.
Bunun için uğraşıyorum meleğim. Annem bunun için uğraşıyor.
Yasemin'le uzun zaman birlikte olduğumu söyledin. Peki aşık mıydım ben ona?
Hayat boyu masum kalmak mümkün değildir. Belki de bu yüzdendir bunca çaba. İçten içe dünyaya yeniden gelebilmek, hikayemizi bomboş, bembeyaz bir sayfaya en baştan yazabilmek isteriz.
Hayır Sinan. Sen Yasemin'e asla aşık olmadın.